Herkese iyi geceler arkadaşlar. Üçüncü tur playoff maçları öncesi yine tüy tahmininde bulunacağız. Şimdi maçlarımıza baktığımız zaman arkadaşlar ilk maçımızda yine CTP ile Rui arasında oynanacak olan bir karşılaşma. Bu maç tabi handikapı CTP vermiş, Come to Party ittifakına vermiş. Tabi bu aradaki 15.000 farkı Rui'ye karşı kullanabilir mi? Yani ortada olacak bir maç için 15.000 handikap arkadaşlar çok az. Yani hem atabilir de hem çoğu daha fazla da atabilir belki de. Belki de maçı bile kaybedebilir burada CTP. Bu yüzden yani tüy tahmininde CTP ile Rui arasındaki karşılaşmadan uzak durabiliriz arkadaşlar. Sonraki maçımıza baktığımız zaman arkadaşlar FD ile HOH arasında oynanacak olan bir karşılaşma. Burada yine HOH'a pardon FD'ye 24.000'lik bir handikap puanı verilmiş. Verilebilir mi? Evet, oynanabilir. Yani tabii burada FD'ye değil de karşı rakibe tüylerimizi yatırabiliriz. Yani HOH ittifakına yatırabiliriz. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Kaç ile Eş arasında oynanacak olan karşılaşma. Burada çok yüksek bir handikap verilmiş Kaç'a. 40 binlik bir handikap verilmiş. Yani 40 bin puan fark atması gerekiyor Kaç'ın tüy tahmininizi tutabilmesi için şayet Kaç'a oynatsanız. Haliyle burada yine arkadaşlar Eş'e oynanabilir. Yani 40 binlik bu puan farkını atacağını açıkçası inanmıyorum. Bu yüzden eşe yine tüylerinizi yatırmanız en mantıklı olan karar olacaktır. Son maçımızda ise arkadaşlar İKV ile ML arasında oynanacak olan bir karşılaşma. Burada da yine 49 binlik bir handikap verilmiş. İKV sanki bu sezon şöyle bir bakalım arkadaşlar. Son maçlarını çok sürpriz bir şekilde kaybettiler. Yani açıkçası ben de genel tahminlerde beni yanıltan maçlardan biri oldu. İKV'nin BDR'ye karşı kaybedeceğini açıkçası düşünmüyordum. Sayı olarak da yüksek bir sayıyla girmişler. 81 kişiye 82 kişi girilmiş. Yani güç bakımından da baktığımız zaman BDR güç bakımından da daha düşük. Ama ne hikmetse geç karşılaşmayı izlemedim ama bu maçı kaybetmiş, hem de farklı bir şekilde kaybetmiş yani. Ben anlamadım. 36 binlik bir fark, neredeyse 37 binlik bir fark var. Ve burada bu maçı kaybetmesi sürpriz olmuş açıkçası. Yani neden böyle bir sonuç alındı hiçbir fikrim yok açıkçası. Belki de stratejidir, onu da bilemeyiz. Bir alt turdan devam etmek için de yapılmış bir strateji olabilir. Daha kolay Sonraki turlara kalmak için. Yani onu bilemiyorum. Bundan sebep yani bu maçta da yine ML ile karşılaşacaklar. Tabii ML oynanabilecek bir karşılaşma. Yani 49 binlik bir fark atması, bakalım hatta önceki maçlara da baktığımız zaman İKV şurada bir tek TUF ki zaten güç bakımından çok çok düşük olduğu için burada böyle bir fark var. Ama genel itibariyle yani yüksek oranda bir fark atılmamış. Yani güçlü takımlara karşı çok yüksek oranda bir fark atılmamış. Ondan sebep oynanabilir. Yani ki daha önceki karşılaşmalar da var. Yani İKV ile ML arasında oynanan bir karşılaşma. Burada da 14 binlik bir fark atılmış. Yani 13 binlik hatta. 13 bin küsürlük bir fark atılmış. Büyük olasılıkla da yine bu civarda biter. Eğer maçı kazanırsa dahi bile İKV'nin muhtemelen 20 bin civarı bir fark atmasını bekliyorum. Haliyle burada da yine tahminlerinizi ML'ye oynayabilirsiniz. Bugüne kadar şu ana kadar verdiğimiz tahminler arasında yani kaybettiklerimiz yok. Zaten kendi tahminlerim de burada ilk iki tur için oynadım. Tahminler de burada arkadaşlar. Yani bu şekilde tahminlerinizle tüylerinizi arttırabilirsiniz. Bakalım 4. tur tahmin videosu yine çekeceğim arkadaşlar. Bir sonraki turda bakalım karşılaşmada nasıl olacak. Ona göre tahminlerimizi yine yapacağız. Bu arada yatırım tavsiyesi değildir. Yani bu tamamen tavsiye üzere yapılmış bir video. Yani tamamen yani bundan beni sorumlu tutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.